Vallahi para verirlerse bırakırım.
Vallahi tüberküloz geçirdim, yine bırakmadım. Hiçbir şey yapamazlar yani benim sigarayı bırakmam için.
Kendi irademle bırakabilirim. Kendi irademle. Onun dışında birinin bana bunu bıraktıracağını veya bir şeyin zannetmiyorum yani.
Vallahi dövseler, sopalasalar anca öyle bırakırız herhalde.
Sigara benim için yanıp tutuşan tek şey.
Beni anca ölüm ayırır sigaradan.
Benim eşim çok bir ev istiyor. O benim üzerimde büyük bir sıkıntı. <laughs> Bir evim olsa bırakırım.
Kıyamet koparsa.
Çok para verirlerse sigara içmeyi bırakırım. Gezerim, tozarım, eğlenirim.
500 bin lira versinler anında bugün bırakırım.
İçerim ben, keyifçiyim yavrum. Sigara içeyim he. Yasak mı? Yasak mı burada?
Hayır, yasak değil.
Ya ne ise içtim ben, sigara içtim. Ha görmüyorsun nasıl içeyim. <laughs> Kurban.
Size ne yapsalar bırakırsınız peki sigara içmeyi?
Yani bırakayım. Tamam, söz sana vereyim bırakayım. Olur. Olur.
Bırakıyor musunuz?
He tamam, söz sana verdim. Vay kurbanın senin. <laughs>
Ne demek ne yapsanız sigara içmeyi bırakırsınız? Yani irademe sahip olamıyorum bayan. Bırakamıyorum işte ya. Akşam söz veriyorum, sabah tekrar başlıyorum. Yemeği yedikten sonra öyle bir çekiyor canım ki anladığın gibi değil. 40 senedir içiyorum bu aleti. İnanır mısın diyorum, şu sigarayı bir bıraksam var ya hayatım değişecek, gençleşeceğim yavrum. 60 yaşındayım. Ve hala hazırda çalışıyorum, emekli oldum, hala hazırda çalışıyorum. Her şeyi yaptım, başardım fakat şu sigarayı başaramadım. Ne kadar zarif bir efendim iradem var, pis bir insanım yani ben. İğrenç bir insanım. Ciddi söylüyorum, kendi kendime isyan ediyorum.